Duvarını yıkmış adamım. Ben aynı zamanda 15-16 Temmuz gecesi herkesten önce tavır alıp kellemi ortaya koyarak o darbeye karşı milleti ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni harekete geçirmede en etkin rolü oynamış adam. Onun için bagajdan bahsetmeyin. Karşımdaki adamların bana karşı bu şekilde konuşma hakları yok. Ben bagajımda kahramanlık var benim.
Doğu Bey 15 Temmuz Sayın Perinçek.
Benim bagajımda vatanseverlik var. Hiç kimsenin yapmadığı şeyler var. Bakın saydığım hususlar Türkiye'de Ermeni soykırımı, Silivri Duvarı'nın yıkılması, PKK FETÖ terör darbesinin önlenmesi, orada bir nolu roller oynayan, en başta tavır alan ve o kararlı mücadelelerle Türkiye'ye büyük hizmetler yapmış adam.
Anladım.
Konuşup durmasınlar.
Anladım.
Anlaşıldı mı?
Bir sorun var.
Bu bir.
Bir dakika.
İkincisi
Doğu Bey zaman az kaldı.
Herkes her şeyi biliyor.
İkinciyi alayım. Tamam, söyleyin ikinciyi. Sorum olacak. Bekleyin.
ben o zaman 1990'da silahla mücadele eden bir adamım PKK'ya karşı. Yalnız silahlı kuvvetleri destekleyen değil.
Ya el insaf nasıl bir silahlı mücadele bu yani, el insaf
Salim Bey söz vereceğim size. Söz vereceğim. Söz vereceğim.
Açarsanız Sıkıyönetim Mahkemesi zabıtlarını
aklımızla, ay şimdi bir dakika, aklımızla mı zekamızla alay
Söz vereceğim size.
görürsünüz.
etmeyin ya.
Ha, ben oraya gittim ve bana tarladan gelincik toplayıp verdi. Ne yapsaydım?
Gelincik toplamadı. Siz birlikte teröristlerin oluşturduğu bir kıtayı teftiş ettiniz ya.
Sırtıma mı vursaydım? Fatih Altaylı'nın
Birlikte teftiş ettiniz.
o da sizlerin komplosu.
Tören kıtası karşılar gibi orada teröristler tarafından karşılandınız.
O da sizlerin komplosu. MİT'in Abdullah Öcalan'la bir şey yok.
Tamam tamam, bir saniye, bir dakika. Tamam.
Tamam mı? Benim ne yaptığım meydanda
İzninizle şu sorunu anladım.
Evet, meydanda
bugün terörle
Salim Bey
zaten sorun da burada.
mücadelede en öndeyim.
zamanım daraldı.
Sorun burada zaten meydanda.
O gün de terörle mücadelede en öndeydim.
Salim Bey, Sayın Şen zamanı bitiyor.
Tamam.
Ama şimdi onlarca, bakın onlarca şehitin,
Bir dakika efendim, söz vereceğim, bir müsaade edin.
O
onlarca şeyin yani önünde şimdi böyle.
Söz vereceğim size Salim Bey, bir
resimleri size dağıtan da
Peki.
sakin olun. Doğu Bey şunu merak ettim, arada kaynamasın diye soracağım. 15 Temmuz'da tamam efendim soruyorum başka bir şey soruyorum.
ama konuşturmuyorsunuz ki. Bakın Çiğdem Hanım, sizi uyarıyorum. Bir daha böyle yaparsanız sizin programınıza katılmam.
Tamam. Tamam efendim bir dakika.
Ya terbiyeyi burada sağlayın, disiplini sağlayın.
Efendim sağlıyorum, merak etmeyin. Siz de beni dinleyin ki onlar da beni dinlesinler ki ben sağlayabileyim.
Anladınız mı? Evet.
Şimdi şunu merak ediyorum. 15 Temmuz gecesi TSK'yı nasıl harekete geçirdiniz?
Evet.
Ne yaptınız?
Yani TSK'yı harekete geçirmede herkesin sustuğu,
Ne yaptınız?